Uzun zamandır ehliyet sahibi olanlar bilirler. Eskiden akülerin buşonlarını açıp saf su ilave ederdik. Oysa şimdi gelişen teknolojiyle akülerin birçoğunun bakıma bile ihtiyacı yok. Ancak yine de akünüzün ömrünü uzatmanın bir takım yolları var. Akü bakımı hakkında işin sırlarını öğrenmeye ne dersiniz? O zaman İnci Akü Garajı'na gidiyoruz.
Günümüzde tam kapalı sistem akülerin kullanım oranı artmasına rağmen özellikle ağır vasıta ve otobüs grubunda açık sistem akülerde kullanılmaktadır. Akünüz ister kapalı ister açık sistem akü olsun belli noktaların belirlenen periyotlarda kontrol edilmesi gerekmektedir. Kontrol periyodu kullanım koşullarına göre değişmekle beraber minimum altı ayda bir ya da ticari kullanımlarda üç ayda bir şeklinde yapılmalıdır. Aküde ilk kontrol edilecek nokta akü kutup başı bölgesidir. Eğer kutup başında oksitlenme varsa sıcak su yardımıyla kutup başları temizlenmelidir. Oksitli bir şekilde kullanıma devam edilirse kutup başında erime ve enerji iletiminde problemlerden dolayı akü veya araç arıza yapabilir. Diğer önemli nokta akü sabitleme aparatlarının sıkılığıdır. Özellikle ağır vasıta ve traktör grubunda eğer sabitlemelerde gevşeme, çıkma durumu bulunuyorsa kutup başlarında erime, kutuda deformasyon, akülerde aşırı sallanma, vibrasyon kaynaklı ızgaralardaki aktif madde dökülmesinden dolayı performans kaybı meydana gelebilir. Akü açık sistem bir akü ise bu durumda mutlaka hücrelerdeki elektrolit seviyesi ve yoğunluk değerleri kontrol edilmelidir. Seviye plakaların bir parmak üstünde olacak şekilde ayarlanmalıdır. Eksilme varsa sadece saf su eklenmelidir. Akü içerisindeki hücreyi çok aşırı doldurma durumunda araçta yaşanabilecek bir sarsıntı esnasında hücre içindeki sıvının dışarı çıkma olasılığından dolayı araçtaki kablo veya bağlantı noktaları zarar görebilir. Yapılan kontrollerde hücredeki elektrolit yoğunluk değerleri bir nokta yirmi dört gram bölü santimetre küpün altında ise aküde sülfatlaşma yani kapasite kaybı başlamış demektir. Bu durumda mutlaka aküye redresör şarjı işlemi uygulanmalıdır. Kapalı sistem akülerde yoğunluk değeri ölçemeyeceğimiz için voltaj değeri ölçüp akünün doluluğu hakkında fikir sahibi olabiliriz. Eğer voltaj değeri on iki nokta dört voltun altında ise aynı şekilde aküye mutlaka redresör şarjı yapılmalıdır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, eğer akü araç üzerinde şarja maruz kalmışsa anlık olarak voltaj değeri yüksek bir değer gösterebilir. Yapılması gereken ya akünün belli bir süre dinlendirilip ölçümün yapılması ya da araçtaki far aydınlatmanın beş dakika süreyle açılıp biraz akü dinlendikten sonra ölçümün yapılması şeklindedir.
Redresör şarjı işlemi akü plakalarında meydana gelen sülfatlaşma durumunu düzeltmek adına yapılmaktadır. Bu işlem için limitli voltaj, sabit akım ayarlanabilir redresör gerekmektedir. Şarj işlemi öncesi üç kriterin belirlenmesi gerekmektedir. Bunlar süre, voltaj ve akımdır. Şarj süresi akünün durgun voltaj ya da hücre yoğunluğu ölçülüp ilgili şarj tablosu yardımıyla hesaplanabilir. Örneğin akü kapasitesi altmış amper saat, durgun voltajı da on iki virgül yirmi altı volt olsun. Tablomuza göre şarj süresinin on iki saat olduğunu görebiliyoruz. Redresör şarjı talimatına göre de redresör voltajı on altı virgül on volt, redresör akımı ise akü kapasitesinin yirmide biri kadar olacak şekilde ayarlanmalıdır. altmış amper saat akü için redresör akımı altmış bölü yirmiden üç amper olacaktır. Bu aküyü bu koşullar altında şarj edersek plakalardaki sülfat iyonları tekrar sıvı hale dönüşeceğinden hücrelerdeki yoğunluk değeri artacak ve akü kapasitesi etikette yazan değerlere ulaşacaktır. Bu işlemin doğruluğunu kontrol etmek için şarj işleminden sonra akünün yirmi dört saat bekletilmesi gerekmektedir. Akü bekletildikten sonra durgun voltajı on iki nokta yedi voltun üzerinde olması gerekmektedir. Eğer voltaj değeri on iki nokta yedi voltun altında ise şarj işleminde hata yapılmıştır veya aküde sülfatlaşma dışında başka bir arıza bulunmaktadır. Redresör şarjına dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi de şarj alanının yeterince havalandırılıyor olması gerekliliğidir. Akü şarj olurken hidrojen gazı dış ortama verilir. Eğer ortamda hidrojen gaz oranı yüzde dörtten fazla olursa bu durum patlama riskini arttıracaktır. Dışarıdan gelebilecek en ufak kıvılcım, ateş veya elimizdeki statik elektriklenme bile akünün patlamasına yol açabilir. Servislerde en çok yapılan hatalardan bir tanesi de akünün şarjdan hemen sonra araca takılıp kullanılmaya başlanmak istenmesidir. Eğer aküde şarj esnasında oluşan hidrojen gaz sıkışması devam ederken araç marşına basılırsa hücre içinde meydana gelen mikro bir kıvılcım akünün patlamasına yol açabilir.